Bu adam bir kitabın içine bir delik açtı ve içine tahta bir yay yerleştirdi. Yay mükemmel bir şekilde ayarlandığında dikkatlice üzerine bir el bombası yerleştirdi ve pimini çıkardı. Daha sonra kitabı kapattı ve sıkıca bir lastik bantla sardı. Tüm bu kitap tuzağını düşman komutanını havaya uçurmak için hazırlamıştı. Her şeyin doğal görünmesi için kitabı yatağın altına koydu ve yere hafif sürüklenme izleri yaptı. Ardından kitabı yatağın altındaki bir karonun altına gizledi. O gece düşman komutanı adamlarıyla birlikte geldi. Evin her yerini arıyorlardı. Adamın bir casus listesi sakladığından şüpheleniyorlardı. Bir süre sonra komutanın gözü yerdeki hafif sürüklenme izlerine takıldı. Karolara vurdu. Bir karo biraz farklı görünüyordu. Onu kaldırdı ve altında lastik bantla sarılmış kitabı buldu. Casus listesini bulduğunu düşünerek büyük bir sevinçle gülmeye başladı. Ama kitabı açar açmaz içinden bir el bombası fırladı. Adam hemen iki askeri yakalayıp onları kendine kalkan yaptı. Komutan da tepki vermeye çalıştı. Ama zaman kalmamıştı. El bombası patladı ve tüm odayı havaya uçurdu. Neyse ki adam hayatta kaldı ve sonunda düşman komutanını öldürdü. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen kanala abone olun.